Hayırlı sabahlar. Geçen hafta rahmet-i Rahman'a tevdi ettiğimiz Muhammed Sait Aksakal ile ilgili olarak yayınlar yapmıştık. Vefatından sonra gelen bir haber hakkındaki yurt dışı yasağının vefatından beş gün önce kaldırılmış olduğu şeklindeydi. <clears throat> Bunu da sosyal medyada paylaştık. Ve bilahare davasını takip eden avukatı Adem Şahin Türk'ün e, Aksakal'ı yargılayan Bayburt Asliye Ceza Mahkemesi'ne yazdığı bir dilekçe e, elimize ulaştı. Çok e, enteresan bir dilekçe. Bu dilekçeyi bu yayınımızda paylaşmak istiyorum. Diyor ki, beyanda bulunan müteveffa Muhammed Sait Aksakal, şimdilik İstanbul muhitinde kabir tarikiyle girdiği berzah memleketinde beklemektedir. Konu, müvekkilin vefat ettiğinin ve bu alemdeki mahkemedeki yargılamasının vefat sebebiyle nihayete erdiğinin ve burada insanlar arasında bulamadığı ve ulaşamadığı adalete ikinci ve daimi diğer alemin büyük mahkemesinde ulaşmak için beklediğinin bildirilmesi talebidir. İzahı Sayın Savcı ve Yargıç. iki bin dört yılından itibaren Almanya'da ikamet eden ve orada evlendiği eşinden iki küçük çocuğu bulunan, bu vesileyle önceki yayınlarımızda bir çocuğu demiştik. O zamanki bize ulaşan bilgi öyleydi. Bunu da düzeltmiş olalım bu vesileyle. İki küçük çocuğu bulunan müteveffa müvekkil Muhammed Sait Aksakal, yirmi sıfır altı iki bin on yedi tarihinde Türkiye'de bulunan anne ve babasını ziyaret etmek için İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'na iner inmez o tarihe göre o tarihte gözaltına alınmış ve hakkındaki yakalama kararı doğrultusunda önce Gümüşhane'ye sonra da Bayburt'a getirilerek emniyet ve savcılık ifadesinin ardından imzasız mektupla veya özel işaretlerle tehdit suçlaması ile sevk edildiği Sulh Ceza Hakimliği tarafından yirmi iki sıfır altı iki bin on yedi tarihinde tutuklanarak Bayburt cezaevine konulmuştur. Müvekkil hakkında iki bin on sekiz dört yüz on iki karar sayısı ile beraat kararı verilmiştir. Fakat yurt dışına çıkış adli kontrol kararı dosya kesinleşmeden kaldırılmayınca ve karar savcılık tarafından istinaf edilince ve dosya Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nin esas ve karar sayılı kararı ile usulen bozularak mahkemenin yeniden yapılması maksadıyla Dosya mahkemenize gönderilmiş ve mahkemenizin şimdi görülen numarası üzerinden görülmeye başlanmıştır. O tarihten bu tarafa mahkemenizde en son yirmi altı on iki bin yirmi bir tarihli on ikinci celse yapılmış olmasına rağmen müvekkil hakkındaki yargılama istinaf mahkemesinin usulü bozma sebebinin deruhte edilmesi gayreti kapsamında henüz bitirilememiş ve devam ettirilmiştir. Ve maalesef tüm yazılı ve sözlü ısrarlı taleplerimize rağmen müvekkil hakkında yaklaşık beş yıldır devam eden ve her seferinde devamiyetine mahkemenizce karar verilen yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması hakkındaki hukuki, insani ve vicdani taleplerinizin, taleplerimizin mahkemenizce kale alınmayarak gerekçesiz reddine karar verilmiştir. Kaderin ince sırrına bakınız ki iş bu dosyada mazlumen ve mağduren yargılanan ve ilk yargılamada masumiyeti mahkemece de tahakkuk etmiş ve hakkında beraat kararı verilmiş müvekkil hakkındaki bu kararınızın kaldırılması için ve her seferinde dikkatinizi ve vicdanınızı harekete geçirmek için büyük puntolarla siyah ve altı çizili olarak mahkemenize gönderdiğim dilekçelerimde istinaf bozması gereği yapılacak olan usulü işlemlerin henüz on üç, üç, henüz üç yıldır tamamlanamamış olması göz önüne alınınca yaklaşık kıyamet sabahına kadar devam edeceği gerçeği karşısında iş bu dosyadaki müvekkil hakkında konulmuş olan ve müvekkil hakkında tarifi imkansız maddi ve manevi hak kayıplarına sebebiyet veren ve yavrularından ve eşinden onu ayıran ve yaklaşık beş yıldır devam eden ve müvekkili aç, susuz, avare ve perişan eden yurt dışı çıkış yasağının kaldırılmasını ısrarla talep etmiştim. Fakat mahkemeniz her seferinde bu haklı, hukuki, vicdani ve insani taleplerimizi klişe kelime ve cümlelerle ve bize göre haksız ve hukuksuz bir şekilde reddetmiştir. Sayın Mahkeme Yargıç ve Savcıları, mahkemenizde yaklaşık beş yıldır tutuklu ve tutuksuz olarak mağduren ve mazlumen yargılanan müvekkil Muhammed Sait Aksakal on dört on bir iki bin yirmi bir tarihinde vefat etmiştir. beş yıldır ayrı yaşamak mecburiyetinde kaldığı eşine ve iki küçük yavrusuna hasret duyarak bu dünyadan göçmüştür. Vicdanı kıpırdayan ve henüz ölmemiş ve ihtizazda olanlar için yürekleri paralayan bir ölümdür bu. Müvekkil bu dünyadan mahkemenizdeki yargılama tamamlanmadan göçmüştür. Hem kendisi hem de yaşlı anne babası, eşi ve çocukları tarifi ve telafisi imkansız ızdıraplara düçar olmuşlardır. Ve elbette bu ölüm haberiyle bir insan olarak, müdafisi olarak bizler de çok derin bir üzüntü içerisindeyiz. Ve maalesef hakkı ve adaleti temsil eden ve bu yetkiyi Türk milleti adına kullanan mahkemeler bu acıyı dindirememişlerdir ve selam.
Asaleten ve vekaleten söylenecek son söz şudur ki, adalet gecikmiştir ve geciken adalet, adalet değildir. Evet, avukat Adem Şahintürk'ün son dilekçesi böylece kayıtlara girmiş oldu. Ve biz de buradan bütün vicdanlara duyurmuş olalım ve buranın kayıtlarına da girmiş olsun. Ve Muhammed Said Aksakal'a mazlum, masum, mağdur bir şekilde vefat eden ve hesabı ahirete kalan Muhammed Said'e Allah'tan rahmet niyaz edelim bir kez daha. Anne babasına, eşine, çocuklarına, ailesine ve bütün sevenlerine tekrar sabır ve başsağlığı dileyelim. Bu hesap ahirete kaldı. Orada görülecek. Hak divanında hesaplar verilecek. Rabbimiz o hesaplarda kendimize düşen kısmıyla, yüzümüzün akıyla o hesapları verebilmeyi hepimize nasip eylesin diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.